Hint fıstığı olarak da bilinen kaju fıstığı en iyi bakır kaynaklarından biridir. Bağışıklık sisteminin korunmasında etkili olan selenyum mineralleri içerir. Kansere karşı vücut direncini art- arttırın. Kalsiyum ve magnezyum gibi minerallerin mineraller içermesi nedeniyle kemik sağlığı açısından önemli. Triptofan içeriğiyle mutluluk verir. Kalp kasının çalışmasında, kan basıncının düzelmesinde ve kasların gevşemesinde etkilidir. İçeriğindeki çinko çocukların gelişimini destekler. Sindirim sistemi için faydalı olan asitler içerir, vitaminler açısından zengindir ve enerji verir, kansızlığı gidermeye yardımcı olur. Ayrıca yüz gram çiğ, çiğ kaju fıstığı beş yüz yetmiş dört kalori içerdiğinden çok fazla yenilmemesi öneriliyor. Arkadaşlar kaju fıstığı kalp hastalıklarını önler, sağlıklı kaslar ve sinirler temizleyip içerleri, diyabet riskini azaltıyor, azaltır. Ayrıca kaju fıstığı cinsel hayatı verdiği enerjiyle canlandıran kaju aynı zamanda sperm hareketlerini de arttırmaya yardımcı oluyor. Yani babalığın yolunu da aç, açmak, açmasıyla bilinen bir kuru yemiştir. Kaju fıstığı E, K, B altı, bakır, fosfor, çinko, magnezyum, demir, selen, magnezyum, demir ve selenyum vitaminleri de dahil olmak üzere bir dizi mineral ve vitamin içerir. Hem vücudumuzun düzgün çalışmasına yardımcı olmak için önemli bir rol oynamaktadır. Arkadaşlar siz de bunun gibi daha fazla fıstık, yani şey, kuru yemiş hakkında bilinmeyen bilgi istiyorsanız TikTok'ta beni takip edip videomu beğenip yorum yapın.